Başlayamıyoruz. <laughs>
Tanımıyoruz ki ben bu kızı 2 aydır tanıyorum.
Evet, 2 aydır tanışıyoruz.
<laughs> Çok saçma. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey sorabilir miyim? Şu kolyeyle antrenmana çıkılır mı? Fikrinizi alacağım. Herkes fikrini söyleyebilir. Malum kişi arayıp tartışırsan <laughs> sensin ama tartışmıyorsan benim.
Benim telefonum bir saat olunca otomatik kapatıyor. İstesem de uzun konuşamıyorum.
Kim daha duygusal?
Oo. Bu hafta sen bende, Mesude ile ben varım. Birbirimizi ne kadar kötü tanıdığımızı sizlere göstereceğiz.
<laughs> Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Kim daha neşeli?
Tabii ki de ben.
Mümkün değil abla.
Doğruyu söyle.
Günün yarısı huysuzlukla geçiyor <laughs> gerçekten.
Tamam öyle olsun.
Kabul et.
Kim daha konuşkan?
Aa tabii ki de bu.
Ben. Çenem düşük bir kere.
Susmuyor.
<laughs>
Kim daha uyumlu oda arkadaşı?
<laughs> Ya yok artık ya.
Ben. Ben. Kampta ikinci gün ayrıldım hatırlarsınız ki. Sibel abla Esra ablanın yanına geçmişti üst kata. Yani söylene söylene bir kampı geçirememiş.
Tamam o biraz daha şey. Böyle İyi bir oda arkadaşı. <laughs> Tamam hadi bunu kabul ediyorum.
Genelde ikimiz kalacağımız için.
Doğru her şeye koşuyor. Kabul edeyim.
Kabullenmiş durumdayım ben Sibel ablayı.
Abartma tamam yeter. <laughs>
İdmanlara kim daha erken gelir?
Ama ben
Aynı anda geliyoruz.
birini seç. Ben uzaktan geliyorum. Ben 2 saat yoldan geliyorum. Bu burada oturuyor.
Yani benim erken gelmem normal.
Evet. Hayır ben de erken geliyorum.
<laughs> Hayır.
Saçmalama ben.
Geç kaldığın antrenman var, hatırlatırım.
Ben Asya'dan geliyorum.
Benim geç kaldığım antrenman.
O buradan geliyor.
Sahilden geliyorum. <laughs>
Sen kimi dedin? Benim ya.
Ben.
Tamam hadi.
Kim tatlı yemeği daha çok sever?
Aslında ikimiz de
Tatlıyı ben daha çok seviyorum. Neden? Bu genelde yemek yemeyi daha çok seviyor. Ben tatlıyı daha çok seviyorum.
tatlıyı da yiyorum. Aynı şey. Yemek yemeyi.
Hayır. Ben genelde hadi gel tatlı yiyelim desem tatlı demez, hadi yemek.
<laughs> Tatlı yediğimiz zaman 3-4 tane söylüyoruz.
Evet, ortaya söylüyor ve kalıyor.
Sonra onu paylaşıyoruz. Evet. Bu ikimiz bence.
Bence de.
İkimiziz.
Hadi tamam Sibel abla, seni kırmayayım.
İkimiz de seviyoruz.
Daha çok hangi tatlılar?
Beslenme uzmanımız burada. <laughs> Normalde sütlü tatlılar ama bazen de şerbetli olabiliyor.
Evet. Tiramisu.
O tiramisu'yu seviyorum.
Saha içerisinde kim daha sert?
<laughs> Tabii ki de ben. <laughs> Ben stoper oynuyorum.
<laughs> Fatih Vatan maçını izlemenizi tavsiye ederim.
Yayınlanacak. Kurallar dahilinde şey yapıyorum. Seviyorum sertliği. Ben stoperim ama sert olmak zorundayım. Ne yapayım? Al geç gol at mı diyeyim? <laughs> Buyurun buradan. <laughs> Bizim kale bu tarafta. <laughs> Saçma değil mi? Evet.
Kim daha iyi yemek yapar?
O benim canım. O bilmiyor ki.
Yani onu kaldırması da bile gerek yok.
Ben tek yaşadım uzun süre.
Ayıp ya Sibel abla.
O yüzden iyi yemek yaparım.
Evet.
Neleri yaparsın?
Neleri?
Daha yapmayı seversin.
Türk yemek, yani bu tencere yemeklerini işte.
Sebze genel.
Zeytinyağlıları da iyi yaparım. Başka. Pilavım çok iyidir.
Hiç yapmıyor ama bize hep hafta. <laughs>
Daha yeni tanıştık. Niye mi çağırayım seni?
Kimin telefon konuşması daha uzun sürer?
Normalde benim ama. Normalde benim, evet.
Sibel abla. Evet.
Ben o, evet doğru.
Çünkü genelde resmi şeyler konuşuyor konuşursa telefonda.
Evet.
O da uzun sürüyor. Ya ben iyi tamam hadi bay bay deyip kapatıyorum.
Sen de tartışınca aslında sensin de neyse.
Evet.
<laughs> Malum kişi arayıp tartışırsan <laughs> sensin ama tartışmıyorsan benim.
Sinirlenince. Benim telefonum bir saat olunca otomatik kapatıyor. İstesem de uzun konuşamıyorum.
Kim daha duygusal?
Oo.
Kim?
Ben. Duygusal diyor Sibel abla.
Aslında ikimiz de ya. Ama ikimiz ben sürekli evde ağlıyorum çünkü. <laughs> Ben balık burcuyum ya. Ben balık burcu.
Ben yay burcum.
Senin burcun neydi?
Yay. <laughs>
<laughs> İyi ki burçları sormuyorlar. <laughs> Tamam hadi olsun. Ama o da duygusal ya. Eşit bu aslında. Bence eşit.
Ben ailemden uzakta yaşıyorum o yüzden ben. <laughs>
Ne kadar uzak? 1,5 saat.
Ne 1,5 saati?
1,5 saat. Uçakla 1,5 saat. Benim evim daha uzak. Benim ev başka kıtada, şunu düşün yani.
<laughs> Anadolu'da yaşıyorum.
<laughs>
Kimin sesi daha güzel?
Şu ansa hayır. Ben değilim. <laughs> Şu an onun sesi çok güzel. Ben gribim şu an.
Ama onun sesi daha güzel.
Benim sesim güzel.
Serenat yapıyor arada bize.
Duşta şarkı söylüyorum.
Evet.
Marşlar falan. Benim sesim daha güzel.
Hangi marşı daha çok seversin?
Ne? <laughs> Söylemek istedim. Marşlar derken şakaydı o. Yağmurlu bir günde. Yağmurlu bir günde görmüşüm seni. Takipçilerimiz düştü.
<laughs> Ay gidemiyorum da.
Bizi engelleyecek Beşiktaş kadın futbol. Manyak mısın? Ben marş bilmiyorum ki doğru düzgün.
Doğru söyledim ben.
Bir tanesi var ya çok güzel. Sahaya yaklaşınca açıyor ya Fatma.
Sahaya yaklaşınca hücum marşı açıyorum.
<laughs> Mehter Marşı. <laughs> Hayır bir tane açıyor çok güzel.
Gücünü güç katmer ya.
Yok hayır.
Yok bir tane marş çok güzel ama şu an hatırlamıyorum. Benim marşlarla işim yok ya.
Zorlamasak mı ya Metin abi?
Evet. Slow şarkılar söylüyorum duşta.
Bir sentezerci.
Evet, bir sentezerciyim. Ona buradan selam gönderebiliyor muyum? Gerçekten mi? Bir sen lütfen beni <laughs> konserine çağır.
Konser.
Kadın buraya geldi gidemedim ya. Lütfen.
Kim daha tutumlu?
Ya
Aa.
biraz şimdi bu yaşla da alakalı ya. Ben biraz daha yaşlıyım ya.
Ben derim, ben tutar tutar sonra bir anda patlatıyorum.
Bu değil. Bu tutumlu değil ya geçen.
Oo.
<laughs> 2 dakikada gözlük satın aldı. <laughs> Çok pahalı bir gözlüğü satın aldı direkt. Yok bu tutumlu değil.
Keşke gösterseydim ben de.
Aa göstermedik.
Sen oyunun dışına çıkınca <laughs> farkında mısın?
Ben <laughs> tutumluyum tabii ki de.
Kim giyimine özen gösterir?
Sibel abla.
Yani işte.
Yaşla alakalı.
Ben. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir mekana gittiniz, hesabı hanginiz öder?
Ben.
Az önce çıktık be.
<laughs> Az önce gel.
Sen mi? Saçmalama.
Nasıl saçma ama?
%50-50 ödüyoruz.
Bunu anlatmam gerekiyor.
Tamam anladım.
Geçen bir yemek yedik. Cüzi bir miktar ödedik.
Evet.
Yani onda bir pay düşünün. Onda 9'unu bundan alın, onda birini benden alın dedin. Ama şakası tabii dedi bunu tabii ki ama.
Hı hı.
Ama genelde bilmiyorum, hep Alman usulü oluyor.
Yazıklar olsun.
Ama yine de ben.
<laughs> Ya hayır ya.
<laughs> Hiç de ben, hiç de ısrar etmiyorsun.
Bir şey demiyorum. Oyunun dışına çıkma. Formatı bozacağım yoksa. Tamam hadi o olsun ya. Hadi yalan ama neyse.
Teşekkürler. Çok naziksin Sibel abla.
Ben ısmarlamıyorum. Az önce bile ben çok ödedim. <laughs> Allah'tan kork ya. Şaka gibi. Fısıldamaları almıyorlar inşallah.
Ben hepsini duyuyorum.
İnşallah bunu <laughs> yemin et.
Allah kahretmesin. <laughs> Lan mikrofonu. Oha.
Biz fena gümledik.
Tamam.
Kim film izlemeyi daha çok sever?
Sibel abla.
Yok.
Sensin abla.
Ben yemek programları izliyorum.
Ya ben de gün ortası programlarını izliyorum ama bana geçenlerde bir film önerdi.
Ya maç izliyorum ya da yemek programları.
Bunu izleyebilirsin dedi.
Ha, Netflix diyebiliyor muyduk?
Aynen. İzleyebilirsin, bir şey olmaz.
<laughs> Reklam.
Netflix'te bir film izle. Dedi ki bunu izle. Tamam izlerim dedim. Birinci bölümünü zor bitirdim. Bir daha da izlemedim o filmi.
Niye araya yorum sıkıştırdın şimdi?
Yani izlemiyorum anlamında.
Stay Close izledin mi?
Yok.
Tamam. Bir şey demiyorum.
Desene izlemen lazım. <laughs> Tavsiye etsene.
Çok güzel bir dizi bence izleyin.
Penaltı oldu. Kim kullanır?
Nerede?
Kötü anılarım var. <laughs> Yani ben daha iyi kullanıyorumdur muhtemelen ama ben
Ben o sorumluluğu almaktan hiç çekinmem.
yakın tarihte çok önemli bir penaltı kaçırdığım için bence o kullansın.
Ben kullanırım.
Tamam sen kullan hadi.
Tamam.
Tekniğinden dolayı değil ama hani o benim travmamdan dolayı.
Gol atınca sevincime katılırsın artık. <laughs> İyiydi bu kabul et.
Müthiş.
<laughs> Böyle yaparım artık.
O ne be?
<laughs> Seninki bu değil miydi?
O değil.
Hangisi?
Tamam sonra gösteririm.
Kim daha sert şut çeker?
Ben.
Zaman zaman ama bunun da fena değil ya.
Ben.
Tamam hadi sen olsun.
Sağ ol.
Sen şut atıyor.
Sen geçen antrenman yoktun galiba.
Evet doğru.
Sonraki kişilere soru.
Soru. Kimin geleceğini bilmiyoruz. Ne olabilir? Kötü bir şey söyleyelim. Kötü bir şey soralım.
Hı? İlk 11 mi oynuyor gelenler?
Hiç bilmiyorum.
Aslında çok soru var da zor durumda bırakmak istemem. Tıt tıt tıt. Aklıma soru gelmiyor şu an.
Benim de gelmiyor.
Yani onları sorabileceğimiz şekilde.
Bilseydim düşünüp gelirdim. Haksız mı?
Sibel mi daha zeki, Mesude mi? Bunu onlara sorar mısınız?
Burada sen ben.
Ha sen, tamam işte. Ne var ki ki? Ben bunu merak ettim şu an.
Hani şıklar sen ve ben.
Buldum. Sibel'in kaptan olmasını isterler mi? Merak ettim.
Ben neredeyim?
Burada <laughs> sen nerede ben nerede?
<laughs> Benim söz konusu. Aklıma soru gelmiyor başka.
<laughs> Ben gidiyorum müsaadenizle.
Başka soru gelmiyor. Bizi sorduklarınızdan birini sorabilirsiniz onlara. Merak ettim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey sorabilir miyim? Şu kolyeyle antrenmana çıkılır mı? Fikrinizi alacağım.
Çok iyi duruyor ama foto.
Kendisi düşünmüyor.
Saçma değil mi? Boğazına girecek diyorum. Şuraya girecek bir gün yani.
Gizem Hanım destek olur musun? <laughs>
Çıkılır mı o?
Kolyemi kıskanıyor.
Kolyem var benim kıskanacak. Baksana. Böyle.
<laughs> Bir saniye bunu yapmam lazım.
Hadi kapat. Yapma. Ha doğru tamam. Onu anlatsaydık aslında çok güzel olurdu.
Anladın anladın. Tabii. Araya atarız.
Yayınlayacaksınız. Hayır canım olmaz.
Bu hafta sen ben de Sibel ablayla beraber soruları yanıtladık.
Abla demek zorunda mısın?
Umarım
Yaşımızı niye belli ediyorsun?
Sadece Sibel de.
bu hafta sen ben de Sibel'le beraber soruları cevapladık. Umarım eğlenmişsinizdir çünkü biz çok eğlendik.
Hı hı. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
<laughs>